Evet, Recber Akademi YouTube sayfasında herkese selamlar değerli arkadaşlar. Umarım her şey yolundadır demek istiyorum ama maalesef ülkede her şey yolunda gitmiyor. Ve çok can sıkıcı. Birileri maalesef Atatürk'ten sonra, Atatürk öncesinde de, Atatürk sonrasında da bu ülkeyi rahatsız etmeye devam ediyor. Huzuru kaçırmaya devam ediyor. Ama sonuçta Atatürk her zaman söylemiş olduğu, yapmış olduğu tahminler bu anlamda Türkiye Cumhuriyeti'nin ilelebet payidar kalacaktır demesini düşündüğümüz takdirde evet, yani bu anlamda Atatürk'ün öngörüsü her zaman tutacaktır, onu da söyleyebiliriz. Şimdi tabii piyasalara döneceğiz ama yani maalesef bazen insan adapte olmakta zorlanıyor. Zorlanıyoruz adapte olmakta. Çok güzel bir yerde bulduğum için bu paylaşmak istedim sizlerle. Ve bunu herkes bilmeli ki sonsuza kadar Türkiye Cumhuriyeti yaşayacak diyoruz ya, payidar kalacak diyoruz ya, tabii ki kainat veya evren yok olana kadar diyelim. Aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti laiktir ve laik kalacak. Bu kimsenin bundan şüphesi olmasın ve kimse de Sonsuza kadar, yani evren yok olana kadar Türkiye Cumhuriyeti var olacak. Bunu unutmasın. Şimdi son günlerde gerçekten çok fazlasıyla gündem o kadar hızlı değişiyor ki dünyada herhalde başka bir ülkede bu tarz hızlı değişen bir gündem herhalde çoğumuz bilmiyoruz yani. Yoktur yani böyle çok ciddi gündemi değişen bir ülke yoktur. Çok fazlasıyla bu hepimizi yoruyor, insanları yoruyor ve çok ciddi olarak huzursuzluk had safhada. Yani ne isteniyor, kimler neler istiyor bilemiyoruz ama birileri de gerçekten maşa olarak kullanılıyor. Huzursuzluk. Ülkede gündem inanılmaz hızlı değişiyor dediğim gibi. Asıl sorunlarda, yani sorunlar insanların, bireylerin ekonomik, adalet, hukuksuzluk, özgürlükler noktasında, refah, mutlu yaşaması noktasında bunlar sorgulanması gerekirken maalesef suni, daha doğrusu suni gündem mühendisliğiyle diyelim, başka yere çekilip dikkatler başka yere çekilmeye çalışılıyor insanlara. Aslında asıl sorunlardan uzaklaştırmaya yönelik yapılan hamleler olduğunu net olarak görebiliyoruz. Maalesef aklımız başında değil de diyoruz yerine göre. Hepimiz gerginiz, hepimiz yani barut fıçısı gibiyiz. Bu çok tehlikeli. Suçlu burada tabii ki siyasetçiler, politikacılar, onu söyleyebiliriz. Seçtiğimiz siyasetçiler, politikacılar da. Bütün hepsi, yani iktidarı, muhalefet, hiçbir birbirlerinden farkı yok. Ben öyle düşünüyorum. Ve demokrasi böyle bir şey işte. Yani ne diyelim? Gelişmiş ülkelerde tabii ki bambaşka. Bizim gibi gelişmemekte ısrar eden ülkelerde daha başka, daha acımasız, daha yıkıcı olduğunu görüyoruz. Şimdi piyasalara döneceğim ama tabii şeye de değinmeden edemiyorum. Yani onu söyleyeyim. Genç arkadaşımız, ya şurada bile görüyorsunuz bakın. Gencecik. Yani beyin göçü diyoruz ya, bir ülkenin en önemli konularından bir tanesi. Şimdi Merdan Yanardağ bir dinleyelim.
Evet. AKP iktidarı ne yapıyor? Ne yapıyor AKP iktidarı?
Türkiye'de cehennemin kapılarını açan, bu toplumu kin ve düşmanlığa kışkırtan, bir iç savaşa doğru sürükleyen, boğazlaşmaya doğru sürükleyen bir anlayış Türkiye'de giderek yaygınlaşıyor. Siz sırf Cumhuriyet'in değerlerini savundu, sırf hilafet propagandasına karşı çıktı diye hocamın dediği gibi onaylanmayacak bir yumruk atmış. Ama yumruk atma ifadesini okudum çocuğun. İfadesi burada. Diyor ki benim yanıma yaklaşınca bana saldıracağını zannettim, kendimi korudum.
Çünkü tavırları o tabii. Kalabalık geliyor.
Peki onu polislerin arasında yumruk atan, tokat atan bir adam var.
Evet.
Eli yüzü açık. Onu niye tutuklamadınız ya? Onu tutuklamadıysanız eğer Ege'yi de tutuklamayacaksınız.
Evet.
AKP iktidarı
Evet, yani maalesef görüyorsunuz. Durum bu. Benim tabii çok direkt belki piyasalarla ilgili bir şeyler söylemek isterdim ama hakikaten adapte olmakta zorlanıyoruz arkadaşlar. Zorluk çekiyoruz. Ve ben bu ülkede dediğim gibi en çok güvenlik kolluk kuvvetlerimize, güvenlik güçlerimize çok üzülüyorum. Hatırlıyorsunuz değil mi? Türk askerlerini Sefer Taş ve Fethi Şahin. Ya, bu insanları yakarak askerlerimizi öldürdüler. Bunları da biliyorsunuz. Yani farklı değil zihniyet yani. Onu demek istiyorum. Hatta çok yakın gördüklerinde yetkili söylemişti. Neyse şimdi çok neyse dememek lazım. Neyse demiyorum aslında. Sizi çok şeye de boğmak istemiyorum. Zaten yeterince sosyal. İnanın yani sosyal medyada bir şey paylaşırken acaba güzel, mutlu, hepimizi mutlu edecek haberler var mı diye tek tek arıyorum yani. O da başka bir şey. Yılmaz Özdil'i izleyebilirsiniz arkadaşlar, dinleyebilirsiniz. Afganistan'da, Pakistan'da, Nijerya'da, Afrika'da bazı Müslüman ülkelerde olanları görüyorsunuz. Şeriatın uygulamalarını görüyorsunuz. Ve şeriat her ülkeye göre, iktidarın durumuna göre değişiyordu. O da bambaşka bir şey tabii ki. Şu evladımızı, Ege evladımızı bir an önce salmaları gerekir. Onu da buradan paylaşmış olalım. Yani gündem o kadar hızlı, o kadar şey değişiyor ki. Neyse, sonuçta dönelim isterseniz piyasalara şöyle. Sevmiyorum bu sözü ama neyse lafını.
Kışın mesela ben kış ayını çok severim. Hava raporlarını da çok okurum. Hatta biliyorsunuz benim hava durumuyla ilgili yaptığım çalışmalar da vardır. Havanın teknik analizini yapıyorum. Bunları paylaşıyorum. Bir kere yaptım bu sene. Doğru dürüst şeyi bile takip edemiyorum. Yani gündem o kadar saçma sapan ki maalesef şu haritaları çok takip ederim. Kendimce anlıyorum, anladığım bir takım şeyler var. Önümüzdeki hafta büyük olasılıkla bakın ayın 10'unda bir şey var. İyi bir kütle geliyor. İyi bir kar İstanbul ve en azından kuzeyden Sibirya kökenli değil sanırım ama bakacağız. Bunları da buradan izleyebilirsiniz, bakabilirsiniz. Şöyle döneyim. Piyasalara dönüp bakayım. Ha, bakın şurada çok güzel konuşan bir arkadaş var. Bunu izleyelim, ondan sonra hemen döneceğim piyasalara.
Sevgi ve saygı çerçevesinde olacak. Ben bir İranlıyım. Buranın yabancısıyım. İran'ın 50 yıl öncesine bakarsanız dünyanın en büyük imparatorluğu Rıza Pehlevi'nin önünde diz çökmüş. Nereden nereye geldi? Bunu demek istiyorum ki bu ülkeye yazıktır. Din ile memleketi yöneten adama oy vermeyin. Gençlere yazık. Biz dini İslam'ın en kralını gördük. Atalarımın yaptığı yanlışı için ben yandım. Ve burada seçimlerde herkes Türk, dikkat edin. Memleketi besmele çekene, ne bileyim işte din ile yönetene oy vermeyin. Bak bu toprakların, bu ülkenin, bu bayrağın, bu kadar güzelliğin hepsine bedel ödemişsiniz. Binlerce şehit vermişsiniz. Bayrağa, ülkenize yazıklığınız olsun.
Evet. Hemen şöyle dönelim piyasalara arkadaşlar. Bakın, yani çok fazla uzatmayacağım. Şimdi piyasalara dönelim. Şöyle bakalım. Bunları da bir kapatalım. Ondan sonra en son nerede kalmıştık oraya bakalım. Bir hafta önce, yani geçen şeyden önce ayın 26 27'sinde, 27'si sabahı endeks için, 100 endeks için 7200'ü gördüğü dakikalarda hemen altını gördüğü anlardan itibaren Halil dalgalanma teorisine göre ne demiştim? Dedim ki arkadaşlar buradan tepki bekliyorum. Peki aynı şekilde 30 endekste de 7800'ler civarında tepki bekliyorum. Bu tepkinin 2-3 gün sürmesini bekliyorum. Ve 7600'e kadar 100 endekste, öteki tarafta da onun detayını vermiştim, paylaştım. Zaten günlük her gün şunu söyleyeyim. Her gün ben şu şeyi yapıyorum biliyorsunuz. Medya üzerinden gidelim, daha hızlı gideceğim sanki burada ama diyeceğim ama burada da göremiyorum ya, anlamadım. Neyse. Burada ya internette de bir maalesef nanemollah bir şey var. Oo, bakar mısınız? Hiç gelmiyor mu ya?
İnternet mi yok şu an? Bakayım. Detaylı çalışmalar yapıyorum ben her gün. Aslında yayınlasam 30 endekste, altında, petrolde, euro dolarda, hisse senetlerinde yapıyorum. Ama eskisi gibi çok paylaşmıyorum. Bir yıl boyunca sürekli bunları paylaştım arkadaşlar. Şuradan alıyorum. Hedefim şurası gibi. Bakın. Geçen ayın 29'unda şey için, gümüş için şuradan alıyorum dedim. Altın için de yaptım. 30 endeks için yani belki son bir haftada 6-7 tane işlemim var. En iyi noktalardan yaptığım işlemler aynı zamanda bunlar. Paylaşımlarım. Gümüşe dönüp şöyle bir bakmak istiyorum. XAG gümüş tümünü bir silelim. Günlük bakalım. XAG USD. Cuma günü yaptığım işlemde bakın. Biliyor musunuz? 23.540 24 ne demişiz hedef? 24 ilk hedef, yani ikinci hedef 24.155 demiştim. Zaten hedefime geldi. Ben gün için zaten trade'imi yapıyorum. Bakın 625 çok güzel yakaladım. %1,5 neredeyse. Pardon yüzde tabii 1.70'ler civarında bir hareketi yakaladım. Şimdi bunları neden söylüyorum? Çünkü bakın son bir haftadır bahsetmiş olduğum çalışmalarda büyük düşüşler, büyük yükselişler, bunlarla ilgili ben sürekli istatistiklerim var. Bunları da biliyorsunuz zaten. HDTR'ye göre gerçekten güvenli alış bölgesi, güvenli satış bölgeleri bunlar. Her zaman paylaşmış şeyler. Son bir haftada Astor için ne demiştim arkadaşlar? 3 günde Astor'da, Astor burası, Astor burası artık dip, kısa vadeli dip, kısa vadeli dip. Yani kısa vadeden kastım da 87-88 arası HDTR'ye göre iyi bir dip. Ben buradan ne bekliyorum? Tepki bekliyorum demiştim ve beklediğim o tepki çok güzel geldi. Bugün tavan kapattı. Yarın öğrenmek isterseniz yarın Halil Recber Twitter hesabımı izleyin. Hedefimi verdim. Zaten eğitim grubuyla geçen hafta sonu yaptığım çalışmada ve en son yaptığım çalışmada da paylaştım. Neresi hedef olduğunu paylaştım. Burada da belli bir nokta var. Oraya kadar. Yani 110, 109, 110 görelim, ondan sonra bakarız. Çok güzel, tam dipten HDTR'ye göre harika bir yerden yakaladım ve bunu da paylaştım. Görüyorsunuz. Bunun dışında gübre fabrikalarında %65'lik düşüş sonrası bahsetmiş olduğum o tepki güzel. Yarın için yine izliyor olacağız. Neresi? Bu tepki de dün bahsettim. Takip etmek isterseniz Twitter sayfamdan yarın öbür gün nereye kadar tepki olabilir bunu görebilirsiniz. Yani şunu söylemek istiyorum değerli arkadaşlar, bakın.
Gübre fabrikalarında beklediğim tepki gayet güzel. Ereğli uyarmıştım. Kardemir ve Alarko. Bakın. Alarko %8,5, Kardemir 11, Ereğli 6. Kontrolmatik dipten söyledikten sonra ben kontrolmatikte de biliyorsunuz 350'ler görüldüğü günlerde kontrolmatik ve Astor için büyük düşüş bekliyorum. İyi bir düzeltme bekliyorum dedikten sonra %30'un üstünde bir düzeltme bekliyorum dedikten sonra bakın birinde %49 ve geçen haftada kontrolmatik için ne demiştim? Kontrolmatik için artık 200'ün altından 190-188 bölgesinden alış bekliyorum dedim ve o dakikadan o saniyeden itibaren alış geldi. Ne kadar? %31 bir tepki geldi arkadaşlar son 2-4-5 günde. Nereye kadar sürer? Onu da dediğim gibi izleyin, göreceksiniz nereden paylaşacağım. Önümüzdeki 48 saat içinde tepki tamamlanıp ondan sonra düzeltmenin geleceği noktada olacağız. 100 endeks için isterseniz 100 endekse gidelim. 100 endeks için demiştim. 100 endekse 7600'ü görürüz dedim. Neredeyiz? 7624. Önümüzdeki 24 saat içinde yani borsada artık güvenli satış bölgesine yaklaştığımızı düşünüyorum. Ve buradan itibaren de büyük olasılıkla bir kar realizasyonu göreceğiz diye tahmin ediyorum. Bunu da şöyle alayım. Endeksle ilgili hemen şurada bakın. Şurada vardı. Onu da paylaşayım. 7600, 7600'ün üstü artık benim için satış noktası olacaktır. Yarından sonra. Ve Ocak ayı istatistiklerim var benim biliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle yapalım. Bakın Halil Recber.
Diş proteziniz yediklerinizle hareket edebilir. Neyse ki.
Dur onda. Halil Recber Ocak ayı borsa. Bakın. Ocak ayında borsa arkadaşlar genelde Ocak aylarında borsa %62 ihtimalle düşüyor. Olumlu gelişse dahi düşüyor arkadaşlar. Zaten burada bulacaksınız. Burada bakabilirsiniz detaylara. Recber YouTube'da sorgulayıp bakabilirsiniz. Onun için önümüzdeki günlerde büyük olasılıkla borsada tekrar 24 saat sonra tahmin ediyorum ki tepeyi bulmuş oluruz. Şu seviyeyi bulmadan, yani 7800'leri bulmadan Tekrar Cuma'dan sonra iyi bir satış gelmiş olur. Sonrasında büyük olasılıkla biz bu defa 7000'in altını gördükten sonraki sürece bakacağız. Bu hareket zaman zaman kontrollü bir şekilde 6500'e kadar geleceğini düşünüyorum. Hala beklentimi koruduğumu burada sizlerle paylaşmak isterim. Zaten biliyorsunuz neredeyse ne zamandan beri bakın Ekim'den beri beklediğim düzeltme gayet aynen bahsetmiş olduğum şekilde devam ediyor. Yani şu diplerde neresi dipse o diplerden de hep güvenli HDTR'ye güvenli alış dediğim noktalarda hep çalıştı. En son şurada beklemiyordum bu hareketi. Kısa süreli olur sonra tekrar düşüş olur diye düşündüm. Şu aralığı kaçırmış olduk ama sonuçta aynı senaryo çalışıyor. Ters bir durum yok. Ereğli endekse göre güçlü gördüğüm kağıtlardandı ve aynı zamanda demir çelik sektörü bu anlamda İsdemir, Kardemir bunlar da gayet iyi. Şimdilik olumlu gelişmeye devam ediyor. Bankacılık biraz daha kar realizasyonundan bahsediyordum. Yani yarın öbür gün ortada tekrar iyi bir kar realizasyonu gelir diye tahmin ediyorum. Durum şimdilik hisse senetlerinde şöyle tekrar bir bakayım hisse senetlerinde en son bahsetmiş olduğum hisseler içinde neler vardı? Ereğli, Kardemir, Alarko. Alarko'da da aynı şekilde belli bir noktaya geliyoruz. İsterseniz Alarko'ya da şöyle bir bakalım. HDTR'ye göre tabii onu da yorumluyorum. Burada da büyük ihtimalle 100'e yaklaştığı sürece de tekrar bir kar realizasyonu yapıp sonra aynen aralarda bakın aralarda beklediğim o düzeltmeler, tepkiler gibi olup sonra yoluna devam edecektir diye düşünüyorum. Bu arada değerli arkadaşlar bakın onu da söylemek istiyorum. İstanbul eğitimi kontenjan var. Daha 7-8 kişilik kontenjanımız var. 14 Ocak Pazar İstanbul. Kendinize yapacağınız en iyi yatırımlardan biri. 14 Ocak'a kadar da zam yapmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Ama şunu söyleyeyim, zaten organizasyonları yemekli yaptığımız için ve birçok yerde de kafe breakli yapıyoruz, yemekli yapıyoruz. Bir takım ikramlarımız oluyor tabii ki. Bu noktada bizim anlaştığımız yerlerde ister istemez zamlı yaptığı için biz de bunu yansıtıyoruz. Ama ben 14 Ocak'a kadar yansıtmamayı düşünüyorum. Bütün eğitimler için tabii geçerli. İsterseniz İzmir, Ankara bunlar için de başvurabilirsiniz. Eğitim paketleri özellikle bu eğitim paketleri de şu an için geçerli. Ayın 14'üne kadar aynı fiyatlar geçerli arkadaşlar. Özel eğitim, internet eğitim, diğer paketler. Buradan bakabilirsiniz. Arkadaşlar kendinize yapacağınız en iyi eğitim. En iyi yatırım diyeyim daha doğrusu.
Yeni bir tanıtım hazırlıyorum. O tanıtımda tüm detayları zaten görüyor olacaksınız. Evet, durum şimdilik bu. İsterseniz hemen şöyle dönelim. Yurt dışı borsalar burada ister istemez bir kısa süre dinlenme moduna geçti. Ters bir durum yok. Biraz daha yatay ama önümüzdeki günlerde büyük olasılıkla güçlü hareketler gelecektir. Gümüş arkadaşlar, gümüş için şöyle söyleyeyim size, tarih vermek istiyorum. Gümüşte rally'nin başlayabileceği bir tarih vermek istiyorum. Hemen şöyle şurada haftalıktan alacağım. Neredeydi o tarih? XAG USD pardon. Bakın. Tarih ve seviye vermek istiyorum. Çok hızlı bir şekilde gümüşte haftalarca sürecek bir yükseliş bekliyorum. Zaten biliyorsunuz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 13, 14, 14 diyecek olursak şöyle söyleyeyim. 4 ay. 4 ay yani Nisan'a kadar, önümüzdeki günlerden itibaren Nisan ayına kadar bakın 1, 2, 3, 4 Nisan aynen bakın görüyorsunuz değil mi? 24 Ocak'ta başlamış ama başlasın, problem değil. Asıl güçlü dinamik hareket başladı diye düşünüyorum. Başladı, başlayacak diye düşünüyorum. Bir hafta 10 gün içinde. Belki yarın da olabilir bu hareket. En kötü, yani en kötüsüyle bir hafta 10 gün içinde başlayacağını düşünüyorum. Önümüzdeki 13-14 hafta boyunca böyle çok güçlü bir rally bekliyorum. Bakın mesela burada bir başlıyor arkadaşlar. 26 dolardan kaç dolara gelmiş? 50 dolar. Böyle bir hareket mi? Bu da olabilir ama benim tahminim ilk etapta 36 42 dolar gibi bir hareket olacak. Sonrasına dönüp bakacağız ama 36'nın üzerinde zaten bir anda biz 50 doları çok rahat göreceğimizi düşünüyorum. Bu yıl gerçekten damgasını vuracak bir enstrüman olacağını düşünüyorum. Beklentim bu olmaya devam ediyor gümüşte. Şimdilik aslında bunları paylaşayım ya çünkü hakikaten hiç şey kalmadı, keyif kalmadı. Ama şu çocuğumuzun bırakılması şart arkadaşlar. Bakın. Zaten burada birçok şeyi görüyorsunuz. Ben olabildiğince paylaştım. Olabildiğince. Tabii ki gelişmiş medeni ülkelerde şey olmaz. Ne derler? Yani en azından birbirlerine insanlar sataşma. Çünkü belli bir kültür belli bir noktadadır. Dersin ki ya boş ver konuşsun, bırak konuşsun dersin. Ne derse ne olursa olsun konuşsun. Yani ne olursa olsun değil tabii ki. Bırak konuşsun. Ama bazı şeylerde de Batı'da dahi konuşma bellidir.
noktaya kadar olur. Onun için bizde herkes, hepimiz gergin olduğumuz için maalesef çok iyiye gitmiyor. Ege kardeşimizin de bir an önce salınması gerekir. Beklentimiz bu. Çifte standart olmaması lazım. Söyleyeceğim bu. Eğer memlekette huzur, memleketini seviyorlarsa yetkililer herhalde buna göre, onlar da seviyordur herhalde, davranırlar diye düşünüyorum. Ve tekrar size ebedi önderimiz Atatürk'le ilgili dünyadaki liderlerin görüşüyle baş başa bırakacağım ama şunu söylemek istiyorum. Gerçekten dünyada Atatürk gibi bir lider, liderin ötesinde bir politikacı, bir asker daha herhalde yoktur. Birçok kişi de bunu zaten söylüyor. Ben de şunu söylüyorum. Yani bir asker şunu söylüyorsa zaten çok düşünmek lazım. Kendi topraklarımıza saldırmadıktan sonra savaş bir cinayettir diyor. Bunu değerli arkadaşlar lütfen bir kenara yazın. Bunu peygamberler bile söylememiş. Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Saygı ve özlemle anıyoruz tekrar. Herkese iyi akşamlar arkadaşlar.